Audio Jungle.
Herkese selam. Önemli Notlar kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bulanıklaştırma nasıl yapılır onu gösteriyorum. Arkadaşlar, öncelikle Effects bölümüne geliyoruz. Buradan Video Effects dosyasını seçiyoruz. Buradan da Blur dosyasını seçiyoruz. Gördüğünüz gibi efektimiz burada. Bunun üstüne basılı tuttum ve videomun üstüne atıyorum. Sonra Effects Controls bölümüne gelip bunu aşağı çekiyorum. Burada gördüğünüz gibi bulanıklaştırmak istediğimiz yerlerin araçları var. Yuvarlak, kare ve kendi yapmak istediğimiz, yani kendimiz seçiyoruz. Onu anlatmak istiyorum. Ben kareyi alıyorum. Şöyle iki tane balonun üstüne gitti. Sonra alta geliyorum şöyle arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bulanıklaştırma bölümü var. Şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.